Kristal kısa tepkisi hareketler oluştursa da ara direnç yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı 12.40 bölgesine yaklaşmış, fakat o bölge üzerine çıkışları sağlayamadığı için tekrar geri çekilme, güç kazanma durumlarıyla haftayı kapatmış. En yakın destek bölgesi 11.40 bölgesi. Bu bölge altına geçişler oluşursa yarı yarıya stop bölgemiz 10.35 bölgesine kadar devam eden geri çekilme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. 10.35 bölgesi altına geçiş durumları oluşmadığı sürece tekrar yukarıya tepkisi hareketleri devam etme ihtimalini gerçekleştirecektir. Fakat 10.35 bölgesi altına geçiş ve kapanış durumları oluşursa en önemli destek bölgemiz kesin stop bölgesi 9.50 bölgesini önemseyerek takip etmemiz gerekiyor. Bu bölge altına düşüşler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali sürecektir ve ara direnç yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı 12.45 bölgesi üzerindeki kapanış durumlarıyla beraber yükselişlerin üst bölgelere devam etme ihtimalini çoğaltabilir. Yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesinde yükseliş durumunu öncelikle şablon bölgemizin üst noktası ve yakın hedef bölgemiz 13 bölgesi, kısada yapmış olduğu zirve bölge. Bu bölge üzerindeki kapanış durumlarıyla beraber kanal bölgelerimizin üst noktası 14 ve en üst bölge olarak 15 bölgesine kadar da yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini 12.45 üzerinde yapacağı kapanışlarla çoğaltabilir. Penguen Gıda 8 bölgesinden başlatmış olduğu tepkisi hareketi ara direnç ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı 8.80 bölgesine kadar bu hafta devam ettirmiş gözüküyor ve o bölgeyi test ettiği için üzerinde yapacağı kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesinde yükseliş durumunu üst bölgelere devam etme ihtimalini çoğaltabilir. 8.80 üzerine çıkışlar oluşturmadan geri çekilme güç kazanma durumlarıyla karşılaşırsak En yakın ara destek bölgesi olarak 8.30 bölgesi gözüküyor. Daha sonra 7.95 bölgesi yarı yarıya stop bölgemiz. Bu bölgeler altına geçiş durumları oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali daha yüksek gözüküyor. Şayet 7.90 bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemiz altına geçişlerle karşılaşırsak kısada yapmış olduğu dip bölge 7.45 bölgesini kesin stop bölgesi olarak takip etmeye devam ediyoruz. 8.80 bölgesi üzerindeki kapanış durumlarıyla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesinde yükseliş durumunu şablon bölgemizin üst noktası ve yakın hedef bölgemiz 9 bölgesine yönelerek bu bölge üzerindeki kapanış durumlarından sonra kanal bölgemizin üst noktası 10 bölgesine kadar da devam eden yükseliş durumları gerçekleşebilir. Petun haftayı tepkisi hareketle yakın hedef bölgemiz 13 bölgesini test ederek kapatmış ve bu bölgede önemli direnç bölgesi olan 13.40 bölgesi yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine de yaklaştığını görüyoruz. Bu bölge üzerindeki kapanış durumlarıyla beraber yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini çoğaltıcı en önemli direnç bölgemiz 13.40 bölgesi. 13.40 bölgesi üzerinde kapanışlar oluşmadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumlarıyla karşılaşırsak yarı yarıya stop bölgesi olarak 12.20, kesin stop bölgesi olarak da şablon bölgemizin alt destek noktası 11.35 bölgelerini belirledik. Bu bölgelere geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da özellikle yarı yarıya stop bölgemiz 12.20 bölgesi altında kapanış durumları oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek ve 13.40 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesinde yükseliş durumunu şablon bölgemizin üst noktası ve bir sonraki hedef bölgemiz 14.25 bölgesine ve daha sonra da kanal bölgemizin üst noktası 15 bölgesine yönelebilir. Pinsu kısa tepkisi hareketler oluştursa da haftayı yatay tamamlamış. 10.75 yarı yarıya stop bölgemiz, 10.20 kesin stop bölgemiz ve önemli destek bölgelerimiz olarak takip ediyoruz. Bu bölgelere kısa geri çekilme, güç kazanma durumları oluştursa da kesin stop bölgemiz 10.20 bölgesi altında kapanış durumları oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin tepkisel olarak devam etme ihtimalini oluşturabilir ve en yakın direnç bölgesi test etmiş olduğu 12.50 bölgesi, daha sonra da yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı 13 bölgesi var. Bu bölgeler önemli direnç bölgelerimiz. Özellikle 13 bölgesi üzerinde kapanış durumları gerçekleşmediği sürece tekrar geri çekilme, güç kazanma durumlarıyla karşılaşma ihtimali devam edecektir. O yüzden kesin stop bölgemiz olan 10-20 bölgesini önemseyerek takip etmemiz gerekiyor. Çünkü bu bölge geride yapmış olduğu en önemli destek bölgesi dip olarak. Bu bölge altına geçiş durumlarından sonra geri çekilmenin derinleşerek şablon bölgemizin alt destek noktası 9.65 ve kanal bölgemizin alt destek noktası 8.50 bölgelerine kadar devam eden geri çekilme ihtimalleri oluşturacağından dolayı 10-20 bölgesi altındaki kapanış durumlarında mutlaka stop durumunu değerlendirip alt desteklerden lot çoğaltma işlemleri de gerçekleştirilebilir. 13 bölgesi üzerindeki kapanış durumlarıyla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesinde yükseliş durumlarını önemli direnç bölgemiz 13.50 ve yakın hedef bölgemiz 15 bölgesine yönelebilir. Bu bölgeler üzerindeki kapanış durumlarıyla beraber kanal bölgemizin üst noktası 16.50 bölgesine kadar da yükseliş durumlarını devam ettirebilir gözüküyor. Tatgı'da 12 bölgesinden başlatmış olduğu yükseliş durumunu en önemli direnç bölgemiz yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı 14.35 bölgesine de yaklaştırdığını görüyoruz. Fakat o bölge üzerine çıkış sağlayamadığı için tekrar geri çekilme, güç kazanma durumları oluşma ihtimalinde devam ettiriyor. Ara destek bölgemiz 13.75 bölgesi altında kapanış durumları oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek. Şayet 13.75 bölgesi altında kapanış durumlarıyla karşılaşırsak yarı yarıya stop bölgemiz 12.70 bölgesi en önemli destek noktamız oldu. Bu bölge altında kapanış durumları oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini sürdürebilir. 12.75 bölgesi altında kapanış durumlarıyla karşılaşırsak yükselişin başlamış olduğu 12 bölgesi kesin stop bölgesi olarak takip etmemiz gereken şablon bölgemizin alt destek noktası. Yukarıya yapacağı tepkisi hareketlerde 14.35 üzerindeki kapanış durumlarıyla beraber yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesinde yükseliş durumunu şablon bölgemizin üst noktası ve yakın hedef bölgemiz 15 bölgesine ve daha sonra da kanal bölgemizin üst noktası olan 16 bölgesine kadar da devam ettirebilir gözüküyor.
Tukaş kısa tepkisi hareketler yapsa da ara direnç ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı önemli direnç bölgemiz 3.10 üzerinde kapanışları sağlayamamış. Bu bölge üzerindeki kapanış durumlarıyla beraber yakın hedef bölgemiz 3.15 bölgesini de test edebilir gözüküyor. Fakat bu bölge üzerindeki kapanış durumlarını gerçekleştiremediği sürece tekrar geri çekilme güç kazanma durumlarıyla karşılaşma ihtimali de devam ettiği için 2.80 bölgesini yarı yarıya stop bölgesi ve 2.55 bölgesini de kesin stop bölgesi olarak takip etmeye devam ediyoruz. Kısa geri çekilme güç kazanma durumlarında 2.80 bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemiz altına geçiş durumları oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek gözüküyor ve 3.10 üzerindeki kapanış durumlarıyla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesinde yükseliş durumunu şablon bölgemizin üst noktası 3.25 ve kanal bölgemizin üst noktası 3.50 bölgesine kadar da devam ettirebilir gözüküyor.